Türkiye'nin en çok yağış alan illeri arasında bulunan Zonguldak'ta yağış miktarının kış aylarına göre büyük oranda azalmasıyla Ulutan Barajı'nın su seviyeleri düştü, dere yatakları kurumaya başladı, ormanlardaki nem oranı azaldı. Yağış rejiminin bozulduğu ve kurak havanın hakim olduğu bölgede bugünlerde tehlike çanları çalarken Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz'ın kış kuraklığı riskini ve olası orman yangınları tehlikesini meclis gündemine taşıdığı ortaya çıktı. Yavuz Yılmaz, soru önergelerinde kuraklık tehlikesine karşı alınan önlemlerin neler olduğunu ilgili bakanlıklara yönlendirirken, Karadeniz bölgesi ve Zonguldak illerindeki olası yangın tehlikesine ilişkin altı ay önce sunmuş olduğu önergesi ise Tarım Orman Bakanlığı'nca geçtiğimiz günlerde yanıtlandı. Bakan Vahit Kirişçi imzasını taşıyan on yedi sıfır bir iki bin yirmi üç tarihli yanıtta Karadeniz bölgesindeki olası yangınlar için dört adet helikopter, iki adet uçak, yirmi iki adet greyder, üç adet loader, yedi adet dozer, yüz on üç adet su tankeri, üç adet ikmal aracı, yirmi dokuz adet arazöz ve yüz otuz altı adet ilk müdahale aracının yangınlarla müdahalede kullanılmak üzere hazırda bekletildiği öğrenilirken gerekli tatbikatlar yapılmaktadır denildi. Yavuz Yılmaz'ın kuraklıkla mücadele konusundaki önergeleri henüz yanıtlanmazken konuya ilişkin şunları söyledi. Bilim insanları iklim değişikliğinin etkisiyle sıklaşan ve gittikçe artan doğa olaylarının Karadeniz bölgesine giderek şiddetlenmekte olduğunu uzun zamandır söylemektedir. Yine iklim değişikliklerine bağlı olarak bölgemizde ve ilimizde hissedilen yüksek hava sıcaklığı ve yağış azlığı, kuraklık başta olmak üzere çeşitli riskleri beraberinde getirmekte. Bunların başında elbette su tedariklerinde yaşanılabilecek olası riskler bulunuyor. Şu an ülkenin en çok yağış alan illerinden birinde olmamıza rağmen Zonguldak'ta Ocak ayı içinde kış kuraklığı tehlikesi yaşamaktayız. Su arzının azalmasına yönelik risklere karşı hangi eylem planlarının yapıldığı ile ilgili bakanlıklara sorduğumuz önergelerimiz henüz yanıtlanmadı. Bazı bölgelerde yapıldığı açıklanan yeraltı suni besleme ve yeraltı barajları eylem planı değişen iklim koşulları nedeniyle Zonguldak'ın da eklenmesi gerektiğini daha öncesinde de önermiştik. Bir diğer önemli husus da bölgemize kışın meydana gelebilecek orman yangınları tehlikesi. Ege ve Akdeniz bölgesinin tam tersi olarak bölgemize kurak geçen kış aylarında fön rüzgarlarının da etkisiyle kış yağışlarının görülebileceği endişemizi sıfır beş sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihinde ilgili bakanlıklara yönlendirerek alınan tedbirlerin neler olduğunu, yangınla mücadele araçlarının yeterliliğini ve gerekli eğitim tatbikat faaliyetlerinin yapılıp yapılmadığını sorularını yöneltmiştik. Tarım Orman Bakanlığı'nca önergemiz altı ay sonra yanıtlandı ve özetle gerekli önlemler alınmaktadır denildi. İklim değişikliğinin yıkıcı etkileri gerçek ve yaşanıyor. Bu konularda bakanlıklarla birlikte yerel yönetimlere de önemli işler düşmekte. Süreçlerin takipçisi olmaya, sorunlara uyarmaya devam edeceğiz.